Merhaba arkadaşlar, Patates Konuşu'ya hoş geldiniz. Bu da ablamınki. Ay yapıyor. Bu arada yanımda ablam var.
Tamam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bu hamster var ya, ben bunu koparmadım çünkü bunun parçası olsun.
Açıyorum ben.
Ben de açıyorum.
Oo, çok güzel iki tane.
Dur, bu nasıl yapıyor?
İkisini de çıkaracağım ben.
Ben de, de. Bunlar şey için yapılmış. E, bunlar şey için yapılmış.
Aslında büyük. Aslında büyük, evet.
Bunlar şey için yapış, yapılmış. E, tamam yapıştırıyorum.
Hayır.
Buraya tıp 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 tıp.
Ha bak, bunu biliyor musun bak. Bak bu bu pembe bende, bu da mor.
Bu da koyu mavi bende.
İkisi de aynı kan.
Ve de bu da normal mavi.
Aa bak böyle. Şimdi çalıştırıyorum.
Ben de yapıştırdım.
Aa. Şimdi ben patiseyeceğim.
Oh.
Bak. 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 O sese bak. Dur bak. Her ses olsun.
Herkes arkadaş. Hadi herkes toplansın. Herkes arkadaş. Hadi nerede? Abisi nerede? Buyurun. Damya abisi nerede?
Şimdi
Abi ya.
arkasında.
Burada gelin. Ee,
Ben paketine geri koyacağım.
hmm.
Yani pakete geri koyacağım.
Ben pakette oynayacağım. Ya da yok. Dama yapıştırıp boyasını yapacağım.
Okula gideyim, pembemi alayım, beygeyde.
Herkes sussun. Damya sen de şarkı söylemeyi bırak. Sese bakın.
Ay. Nani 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 mor koyalım ilk.
Ben pakette oynayacağım. İlk bunları koyuyoruz yani. Değil mi abi ya? Ben pakette oynayacağım. Sen videodan kalkarsan kalk. Ben pakette oynayacağım. Yok ya, yanmıyor.
Ben birazdan gideceğim zaten. Telefona bakacağım.
Telefon koy eder seni, haberin olsun.
Televizyona bakarım o zaman.
Televizyonda çok iş yersen gözlerin bozuyor.
Ya çok izlemiyorum.
Pembeyi de koyalım yanına. Ben böyle yan yana koyacağım. Üst üste değil şöyle. Yan yana dursun.
Ben de yan yana koydum zaten bak. Eh, tamamdır. Böyle benim.
Bir dakika ben de kapatacağım.
Keçi de böyle. Hamster.
Gibi değil. <laughs>
Benimki, o da ablamınki. Ben pakette oynayacağım.
Son kez gösterelim. Şöyle yan yana koyup. Şöyle. Bu kardeşiminki.
Evet. Bu da ablamınki.
Hangisi daha güzel?
İkisi de aynı. Yani güzel. İkisi de.
Sadece renkleri farklı.
Evet.
Moru vardı bir, ama bir tane vardı moru. Kaan, Kaan onu tabii ki yırtmış. Ve bir tane oyuncak verdiler.
Duyun, oyuncağı getirip geliyorum.
Yok, oyuncağı getirmene gerek yok.
Yok, göstereceğim.
Aç bay bay de bitir.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz de. Bu ne? Üstüm. Sen ne de dinozor musun?
<laughs>
Videonun sonuna geliyoruz de. Duyun bir dakika. Evet, videonun da sonuna geldik. Bu ablamınki, bu da benimki. Herkese bay bay. Sen de de.
Bay bay.
Bay bay.